Sizlerle birlikte We-Play beyin turnuvası, beyin fırtınası oynuyoruz arkadaşlar. Bugün Egemen abi yanınızda yok. Ah, kapı çalıyor ya. Kapıyı açayım. Aa Egemen, ben video çekmiyordum ya. Oyun oynuyordum ben sadece.
Dur dur, çekil, ben bakacağım. Lan ne?
Evet arkadaşlar, Egemen abiniz de buradaydı dedi.
Lan yavaş yavaş ayı.
Sen nesin? Sen de bu Kadıköy boss. <laughs> Şimdi arkadaşlar ilk önce bir başlangıç düzeyinden başlayacağız. Yani paramızı o kadar şey yapmayız.
O da
Sen kazandın oğlum.
<laughs> Kaybettim. Adam gerizekalı çıktı.
Masal rüya. Yok ben çıkmıyorum. Abim sen kaç yaşındasın? Yaşın yetiyor mu senin oyun oynamaya? Ha? Yaşın yetiyor mu oyun oynamaya yaşın?
Zekalı.
Lan gerizekalı mı bu?
Lan abi ikide bir çıkıyor.
Adamlar çıkıyor ya. Bu sefer orta düzeye gelelim bakalım. Dur. Birileri geliyor mu? Birileri gelmiyorsa tekrar.
Bana bakın, makarnayı salçalı yapayım mı? Kan yapar.
Ya anneanne ya. Video çekiyorsun. İnsanların canını çektiriyorsun.
Yapayım mı salçalı?
Ya anneanne ya. İnsanların canını çektiriyorsun.
Ama soruyorum size.
Ya işte bir tane.
Sade mi, salçalı mı?
Durun arkadaşlar, ben videoyu şu an...
Salçalı.
Ya.
Salçalı şey yağ yapar.
<laughs>
Bak salçalı kan yapar.
Tamam yok.
Tamam mı Egemen?
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna... Ya.
Salçalı yemeyeceğim mi?
Sen
Ama güzel oluyor salçalı da yazık.
Ben yerim. Yerim valla.
Ben de yerim.
Tamam, aferin size.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kanala abone olup like atmayı ve yorum yazmayı
Unutun. Şey arkadaşlar, videomuzun sonuna gelmedik.
geldik. Geldik. Kanala abone olup like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Ben şunu bir güzel pataklayayım. Herkese görüşürüz. Bay bay.